Ebu Muhammed Şenbeki bir defasında Ebû Bekr el-Betâihî'nin yanına gitmişti. Huzurunda büyük bir arslan vardı. Arslan, Ebû Bekr el-Betâihî'nin huzurunda ağzını yüzünü toprağa sürüyordu. Ebû Bekr el-Betâihî ise bazı suallere cevap veriyormuş gibi arslana bir şeyler söylüyordu. Biraz sonra arslan oradan ayrılıp gitti. Ebu Muhammed Şenbeki, Ebû Bekr el-Betâihî'ye yaklaşıp, size hayvanlarla konuşup onlara faydalı olmak gibi nimetleri ihsan eden Allahü Teala için bana söyler misiniz? O arslan size ne dedi? Siz ona ne söylediniz dedi. Buyurdu ki, ya Şenbeki, arslan bana dedi ki, 3 gündür ağzıma yiyecek bir şey almadım. Açlık beni çok rahatsız etti. Seher vakti Allahü Teala'ya yalvardım. Bana senin rızkın Hemamiye köyündeki bir inektir. Onu parçalayıp yiyeceksin. Onu avlarken sana da bir zarar isabet edecek denildi. Ben ise şimdi bana geleceği bildirilen o zarardan korkuyorum. Ne yapayım? Ben de arslanın anlattıklarını dinledikten sonra ona, sana isabet edecek zarar sağ tarafında hafif bir yaradır. O yara sebebiyle bir hafta elem çekersin, sonra yara iyi olur dedim. Çünkü o köydeki bir ineğin bu arslanın rızkı olduğunu, o ineği avlarken o köyden 11 kişinin çıkıp buna hücum edeceklerini, adamlardan 3'ünün çarpışma sırasında ağır olarak yaralanacağını, arslanın da sağ tarafından bir yara alacağını, yaralılardan birinin öleceğini, bir saat sonra ikincisinin ve 7 saat sonra üçüncüsünün öleceğini, arslanın da bir hafta sonra yarasının iyi olacağını Levh-i Mahfuz'da görmüştüm diye anlattı. Ebu Muhammed Şenbeki bu anlattıklarını hayretle dinledikten sonra hadiseyi takip etmek üzere Hemamiye köyüne doğru yola çıktı. Oraya vardığında arslanın ondan önce köye vardığını gördü. Durum aynen Ebû Bekr el-Betâihî'nin bildirdiği gibi olmuştu. Bir hafta sonra Ebû Bekr el-Betâihî'nin yanına tekrar geldi. Baktı ki yine o arslan Ebû Bekr el-Betâihî'nin huzurunda duruyordu ve yarası da iyileşmişti. Bak evladım, sen de bu yolculukta bizimle yürümek istersen kanala abone ol. Gel beraberce bu hikmet dolu menkıbelerden feyz alalım.